Kimsin sen efendi? Kaçmana lüzum yok. Senden gayrı bir şey değilim. Kaçtığım falan yok. Fakat kendimi böyle kanlı canlı görünce... Endişe etme. Biz seni sana seninle anlatacağız. Sonra da seni halden hale geçireceğiz. Ben... Arıyorsun. Hakikatten eminsin. Fakat bunu anlatacak doğru yolu bulamıyorsun. Merak buyurma Hüdavendigar. Hakikatin kıyısındasın. Fakat kıyıda olmak kafi değil. Deryaya dalacaksın. İşte biz de sana seninle rehberlik edeceğiz. Peki niçin ben? Aç avucunu. Nedir bu? Zerre. İşte nedenlerden biri de bu. Senin bakışın kumu değil, zerreyi görüyor. Zor olacak Hüdavendigar. Olman da zor olacak, olamaman da. Fakat evvela madde aleminde bir başka şeyle hesaplaşacaksın.